Temel bilgilerle başlayalım. Versicherte Person başlığı altında sizi ilgilendiren tüm bilgileri bulacaksınız. Sigortalı kişi numaranız, bizde, yani Profond Emeklilik Fonunuzda kayıtlı bulunan numaranızdır. Sosyal güvenlik numarası, hayatınız boyunca kayıtlı kalır ve sıklıkla AHV numarası olarak da anılır. Medeni durumunuz önemlidir, çünkü eşiniz, vefatınız durumunda yardım alacaktır. Bu hizmetlere Modül 3, Risk altında değineceğiz. Evli değilseniz ancak bir partnerle birlikte yaşıyorsanız partnerinizi Profond'a bildirebilirsiniz. Sonuç olarak partner, gerekli koşulların karşılanması koşuluyla eş ile aynı yardımlardan yararlanır. Birlikte yaşadığınızı bildirmek için formu bilgi kutusuna bağlantı olarak ekledim. Partnerinizin kabulü için hangi kriterlerin kullanıldığını emeklilik mevzuatından öğrenebilirsiniz. Bunu ayrıca bilgi kutusunda da bulabilirsiniz. Örnekte gösterilen emeklilik planına temel emeklilik adı verilmektedir ve emeklilik koşullarını düzenlemektedir. Emeklilik planınızı işvereninizden alacaksınız. Eğitime devam etmek için sonraki videoya tıklayın.